Hoyrattır bu akşam üstüler daima. Gün saltanatıyla gitti mi bir defa, Yalnızlığımızla doldurup her yeri, Bir renk çığlığı içinde bahçemizden, Bir el çıkarmaya başlar bohçamızdan, Lavanta çiçeği kokan kederleri. Hoyrattır bu akşam üstüler daima. Dalga dalga hücum edip pişmanlıklar, Unutuşun o tunç kapısını zorlar, ve ruh atılan oklarla delik deşik. İşte doğduğun eski evdesin birden. Yolunu gözlüyor lamba ve merdiven. Susmuş ninnilerle gıcır beşik. Ve cümle itikler, mağluplar, mahzunlar. Söylenmemiş aşkın güzelliği iledir. Kağıtlarda yarım bırakılmış şiir. İnsan yağmur kokan bir sabaha karşı hatırlar bir gün bir camı açtın. Duran bir bulutu, bir kuş uçtuğunu, çöküp peynir ekmek yediği bir taşı. Bütün bunlar aşkın güzelliğiyledir. Aşklar uçup gitmiş olmalı bir yazla. Halay çeken kızlar misali kol kola. Ya sizler, ey geçmiş zaman etekleri. İhtiyar ağaçlığı kuytu bahçelerden, Ay ışığı gibi sürüklenip giden, Geceye bırakıp yorgun erkekleri, Salınan etekler fısıltıyla, Nazla, Ebedi aşığın dönüşünü bekler, Yalan yeminlerin tanığı çiçekler, Artık olmayacak baharlar içinde, Ey ömrün en güzel türküsü aldanış, Aldan gelmiş olsa bile ümitsiz kış, Her garipsi ayak izi kar içinde, Dönmeyen aşığın serptiği çiçekler, Ya sen, ey sen, esen dallar arasından, Bir parıltı gibi görünüp kaybolan, Ne istersin benden akşam saatinde, Bir gülüşü olsun görülmemiş kadın, Nasıl ölümsüzsün aynasında aşkım, Hatıraların bu uyanma vaktinde, sensin hep, sen esen dallar arasında. Ey unutuş, kapat artık pencereni, çoktan derinliğine çekmiş deniz bir, çıkmaz artık sular altından o dünya. Bir duman yükselir gibidir kederden, macerası çoktan bitmiş o şeylerden. Amansız gecenle yayıl dört yanıma, ey unutuş, Kurtar bu gamlardan beni.